Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yaygın sorulardan günümüz lavabolarda Allah'ın adını anabilir miyiz? Bismillah diyebilir miyiz? Bu meselenin tahkiki yapıldığında baktığımızda hala kelimesi Arapçada yani pisliğin, dışkının olduğu alt, yani yer seviyesinden daha aşağıda olan bir çukur demek. Günümüz tuvaletlerinde böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü insan hacetini gördükten sonra bir düğmeye basıyor ve o insandan çıkan her neyse o orada kalmıyor artık. Bu yüzden bugünkü banyolarda Allah'ın adını anmakta hiçbir beis yoktur. Necasetin kendisi orada değilken, necasetin kendisi orada kalmadı mı artık herhangi sıradan bir oda hesabı yapılır ve bu yüzden de Bismillah demek veya ne bileyim mesela bazı genel yerlerde olduğu gibi selam cevap vermek gibi bir durum hasıl olduğunda herhangi bir beis yoktur. Vallahu Teala alem.